Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynayacağız. Bu videoların daha çoğunu gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Hemen serisinden bir maça başlayalım ama ilk, önce, ilk öncesinde bir şeye bakmam lazım. Şunların hepsini alalım. Arkadaşlar çok güzel oynadığımı söyleyemem. O yüzden lütfen, dal lütfen dalga geçmeseniz iyi olur. Bir dakika, eşleşmeyi kapatacağım. Biraz kısalım, tamam. Ellerim de terliyor. Çok da iyi oynayamıyorum. Ellerim de bayağı terliyor. Eğer ellerim çok terlemese belki biraz daha güzel oynayabilirim. Yakında parmaklık almayı düşünüyorum. Sizlere daha iyi video çekebilmek için. Şöyle bir mumyalı adam yok mu ya? Mumyasını adam. İsteyeyim. Normalde daha güzel bir video çekmiştim. Bundan önce bir tane daha video çekmiştim. Normalde onu atacaktım. Çok da iyi ilerliyordum. on kilim falan vardı. Daha kaç kişi vardı? otuz dokuz mu otuz sekiz kişi vardı. on kilim vardı. Şeyi temizlemiştim. Etkinliği temizlemiştim. Sonra öldüm pompalıya. Sonra gittim Power Plant'a atladım. Oradan M dördü alırken şeyi değiştiriyordum. M dördü aldım. Şeyi de değiştiriyordum. E, neydi? Şarjörü değiştir şarjörü değiştiriyordum. Adam gitmiş arkama atlamış. Öldürdü beni, arkaladı. iki dakika olmuştu. Video çok kısaydı, o yüzden onu atmadım. Şimdi inşallah daha güzel bir videoyla bu videoyu atacağım. Güzel. Şey sıralamasındayız. Nedir? Uçak sahibi sıralamasındayız. Şunu da geçelim. Çünkü Pakistan böyle. Günde üç dört videoya yakın, üç dört videoya yakın şey atıyorum, video atıyorum üç dört tane. Yani zaten çok da beğeni gelmiyor. Ben de çok da beğeni gelmesini istemiyorum açıkçası. Eğlenim yeter. Ben eğlenmek için açtım, can sıkıntısına. Kanalı açma sebebim bu. Ha eğer böyle ne bileyim çoğalırsa, nasıl desem, böyle bir on bin takipçi, bin takipçi yeter. Eğer ulaşırsam R P dağıtabilirim. Benim R P'm yok. Ben R P açmayı sevmiyorum arkadaşlar. Boş boşuna oyuna niye para yatırayım ki?
Açsam açarım da. İstemiyorum. Hemen aşağımda adam var. Aşağı indi. Adam burada mı? Bir dakika aşağı hemen. Adam burada. Çok iyi. Burada bir kişi daha var. Sesini aldım. Çok iyi. Hı. Şöyle şey yapalım. Bandaj bağlayalım. Boostumuzu da dolduralım, hemen rush atalım. Ya bu oyun çok korkak oynuyorlar bana gelen adamlar. Size gelen adamlar nasıl ya? Rushlamıyorlar. Hep ben onlara rushlıyorum. Biraz da siz bana rushlayın ya. Doğru değil mi? Adamlar.
Watch out! Watch out!
Adam nerede? Adam nerede? Bir dakika dur bekle. Ya.
Watch out!
Adam büyük ihtimal şu evin çatısında. Ya önümde. Hayır ya. Abi ben adam alırım diyeceğim mi? Neyse sağlık olsun. Sıkıntı yok. Nereye atlasak? Tekrar oraya mı atlasak? Oraya atlasak gene büyük ihtimal ölürüm. Çünkü adamlar iki kişi. Ya da kendime güveniyorum, atlasam mı? Ya da şurada bir hemen yeleğimizi kaskımızı çekelim. Hemen ölmeyelim. Abi A K M bir M dört çıksa var ya, oyunu alırım binlerim de çıkmıyor işte. Dayı ben sevmiyorum bunları ya. Bu silahları sevmiyorum ya. Güzel bir silah ver. Hemen bir şuradan lootumuzu yapalım direkt. Misyona gideceğim etkinliğe. Orada daha çok adam vardı benim bildiğim kadarıyla. Sanki adam var ha burada. İçimden bir ses adam varmış gibi geliyor ama. Hadi hayırlısı. dört x kullanmıyorum ben, dört x. Arkadaşlar oyundan da atabilir. Cihazım çok iyi değil çünkü. Oyundan da atabiliyor. Mesela ben bundan önce üç dört video daha çekmiştim stok olarak. Beni oyun şeyden atmıştı, oyundan direkt. Çünkü telefonun çok iyi değil. Kapasitesi de az. Video yüklerken videoları yüklerim, geri siliyorum. Kapasitesi bitmesin diye.
Hani güzel videolar da çekemiyorum bu telefon kötü olduğu için. Ama yakın bir zamanda daha güzel bir telefon alacağım. Derken adam var. Şimdi kardeşim gidiyorsun. Yat aşağı. Arkamdaki de var. Bir dakika, kayada o galiba. Başlıyorum. Nerede olduğunu görebilseydim iyi olurdu. Sen bazen böyle dönerken kasıyor. Ondan da fark edebilirsiniz. Önde. Hayır. Eğilerek vurdum. Nasıl? Aha. Baba siz kime araştırıyorsunuz baba? O beni bıçaklamaya çalışan bu değildi. Bir kişi daha var. Bir dakika. Hemen pompalıya geçiyorum. altı x tak. Şunları at. Şu, şunu takalım. Bunu at. Bu var. Tamam. Şunu da atalım. Dışarıda bir kişi daha var. Eminim. Kim istek atmış? Bakayım. Yok. Şurada boostumuzu dolduralım. Bir tane daha adam vardı. Nerede o? Bu o değildi. Bu arabayla gelen büyük ihtimal. Veya ezdi öldürdü mü? O adamı öldürmek çok isterdim çünkü bana bıçak salladı. Size konuşurken az daha öldürdüm. Şuradan adam çıktı. Bir anda. Şimdi bunun arabası nerede? Bana o lazım. Burada. Ses alıyorum. Alıyorum da. Adam yok işte. İnşallah burada adam vardır. Daha çok kill almak için. Burada yok ama önde var. Şunu hemen şunu. Nasıl? İleride çok adam var. Oraya gidiyorum. İnşallah arkalamazlar. Arkadan da çünkü şey geliyor. Her neydi? Ateş sesi. Drop'ta büyük ihtimal adam var var. Veya drop almak için savaşıyorlar. Buradan vurabilirsem çok iyi ama hassasiyetim de çok kötü. Çok iyi olduğunu söyleyemem mesela, şimdi görürsünüz. Anam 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 kaç. Şurada dur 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 ne olur. Tamam, iptal et. Neyse.
Dayı ben rushlıyorum sana. Son bir mermi. Abi ya. Nasıl arkaladım be kanka ya. Böyle iş olmaz olsun ya. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Sizin için elimden gelen her şeyi yaptım bu videoda. İnşallah beğenirsiniz. Görüşürüz.